Galatasaray yönetimi şu anda transferde önceliği kaleciye verdiklerini açıklasa da teknik direktör Okan Buruk'un savunmaya takviye ısrarı devam ediyor. Lazio ile oynanan hazırlık maçı sonrası tecrübeli hoca, stoper ve sağ bek istediğini açıkça dile getirdi. Bir taşla iki kuş vurulacak, Buruk, Şampiyonlar Ligi için ne kadar atlet oyuncumuz olursa o kadar iyi. Stoper ve sağ bek mevkilerine takviye planlıyoruz, şeklindeki sözleriyle adeta Monaco forması giyen Wilfried Singo'yu tarif etti. Çünkü fildişi sahilli yıldız iki bölgede de başarıyla forma giyebiliyor. Böylece Cimbom bir taşla iki kuş vurmayı planlıyor, otuz milyon euro isteniyor. Yönetim kanadı ise Fransız ekibiyle temaslarını sıklaştırdı. Uzun süredir gündemde olan yirmi dört yaşındaki futbolcu için sarı kırmızılı ekibin on beş milyon euro satın alma opsiyonlu, beş milyon euro kiralama bedelli ilk teklifi reddedilmişti. Monaco otuz milyon European Union Euro'ya kadar düşerken, pazarlıklar sürüyor.